Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyoruz, güzellikler olsun tabii ki. Her gün totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Her gün tazecik videolarla karşınıza çıkıyorum. Çekiyorum ve hemen paylaşıyorum. Bu şekilde çalışıyorum ben arkadaşlar, biliyorsunuz. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimi, öngörülerimi söyleyeyim. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte hem kahve hem tarot hem duru görü olarak bakıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir, evet. Sevgili dostlarım, bugün on bir Kasım iki bin yirmi beş. Ayın yirmi dokuzuna kadar bir retronun etkisindeyiz tabii ki. Karma karışık duygularınız burada da çıkmış. Kendimizi bir şeylerden ayıklamak gibi diyelim. Sıkıntılı bir ortamdan ayrıştırmak gibi düşünelim. Bir şeylerden kurtulmak için mücadele veriliyor. Kopuşlar yaşanabilir. Kopuşların sonucunda sizin mantığınıza yatan ya da hayrınıza olan şeyler sizde kalır tekrar. Giden size tekrar gelir diyelim, bu şekilde ancak ifade edebileceğim. Hani ayrışmalar sizi korkutmasın, ayrılmalar sizi korkutmasın. Ee, yine tekrardan böyle bir e, toparlanma süreci olur diye düşünüyorum. Ve burada ben çizgiyi çektim, artık ben sildim diyebileceğiniz bazı konularda olabilir. Burada bir eksi işareti var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bir eksi, bir çizginin çizilmesi gibi diyelim. Bu bir sınırı çizmek, sınırlarımı çiziyorum. Ee, bir şeyleri artık düzene koymak adına sınırlarımı çiziyorum da diyebilirsiniz. Ee, bu sınır sizin açınızdan iyi olur mu? Ee, muhteşem bir enerji, muhteşem olur hem de. Çünkü e, sizi yoran kişiler e, ve olaylar artık hayatınızdan gider ve silinir. Onu söylemek istiyorum. Ve sürpriz bir nikahın yaşanması, yakınlarınızdan birinin sürpriz bir nikahı sizi sevindirebilir. Bunu gösteriyor. Bir de bir gözyaşı yapıyorsunuz birisi için. Kimdir bu? Sevdiğiniz mi? Evladınız mı? Ee, niçin ki avazınız çıktığı kadar bağırır gibi ağzınızı açmışsınız arkadaşlar. Burada bunu gösteriyor. Ben çığlık atıyorum ama çığlığımı duymuyorsunuz der gibi. Ve burada sizinle beraber birlikte olan, birlikteyiz, aynı fikirdeyiz, hemfikiriz diyen kişilerle e, böyle bir, nasıl diyeyim, zıt düşebilirsiniz. Dedik ya, bu retronun etkisinden de olabilir. Böyle bir zıt düşme, ayrışma olabilir. Fakat yine bir toplanma, yine bir problemi çözme noktasında emin adımlarla ilerlersiniz. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Hani elimizde bir fırça var, duvarları boyamak gibi düşünün. Hani bir şeyin üzerini kapatmak gibi. Zaten biz Türk toplumu olarak, yapı olarak böyleyizdir, sabırlıyızdır. Böyle bir kapatırız, huzur olsun, geçim olsun, iyilik olsun. Bir şeylerin üzerini kapatabilirsiniz. Bazen gece gibi olmak lazım. Bir şeyleri kapatmak lazım hayatınızda. İşte burada kendi kendimizi iyileştirme noktasında çok önemli olaylar, kararlar alabiliriz. Ee, ve bu ayın özellikle şunu söyleyeceğim, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Kasım'ın e, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçü gözlerinizin açıldığı, bir şeylere, bir şeylere uyandığınız, uyanış sergilediğiniz bir dönem gerçekten. Ayın yirmi dokuzuna kadar tabii ki devam edecek bu Akrep Burcu'nda e, bitişi gerçekleştirecek retronun e, olması. Ve burada bir de arkadaşlar hani dişlerimi sıkıyorum sabrediyorum der gibi dişlerinizi gösteriyorsunuz. Sıkı sıkı böyle bir dişleri sıkmak sabretmeyi gösterir. E, ve aile içinde özellikle bazı konular vardır ki sabır gerektirir. E, kardeşler, kuzenler, aile bu tür konularda gündemde olabilir bu bugünlerde. Ve burada e, arkadaşlar hani yavaş yavaş temkinli hareket etmek deriz ya, yavaş yavaş gitmek, adımların mesafesi çok az, böyle bir kısa kısa mesafede. Bu da e, adımlarınızı tabii ki cesaretli olmak güzel bir şey. Fakat adımlarınızı bu ara şöyle küçük küçük atmaya dikkat edin. Özellikle adınızda Fatsa'nın F'si, Niğde'nin N'si, Hatay'ın H'si, Yozgat'ın Y'si ve Ankara'nın A'sı. İsminizde bu harfler var ise biz dikkat etmeyelim mi? Edeceğiz ama siz birazcık daha adınızda veyahut da soy isminizde bir harf bile olsa yeterli. Lütfen dikkatli olun e, derim. Çünkü burada böyle bir, nasıl diyeyim, bundan öncesinde belki hayatınızda, yaşamınızda yaptığınız hatalar var, yanlış kararlar var diyelim. İşte bunları düzeltmek adına böyle e, bir şeyleri düzenliyorsunuz. Elinizdeki bir şeyleri katlayıp kaldırmak gibi, kenara bir düzene girmek gibi. İşte bunları başaracaksınız. Dikkatli olun, sadece bunu söylemek isterim. Ve burada kalbiniz o kadar net çıkmış ki bir gövde var. Gövdedeki kalp çizilmiş adeta. Şimdi kalbimi öyle bir saklıyorum ki koruma altına aldım. Çünkü canımı acıtan acıtana ya da duygusal anlamda bir hayal kırıklığı, bir çöküş yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden kendi kalbinizi böyle bir e, kafesin içerisine almış gibi, onu koruma altına almış gibi bunu gösteriyor. Dikkatlice gözlemleyip etrafınıza dikkatlice bakınız. Hayatınıza kimi alıyorsunuz, kimle yola çıkıyorsunuz, size iyi geliyor mu, gelmiyor mu, enerji tutuyor mu, tutmuyor mu? İşte bu anlamda çok dikkatli olmak lazım e, diye düşünüyorum. Çünkü siz artık demek ki bir şeyleri e, idrak edebildik, anlayabildik. Böyle bir kalbi koruma altına almışız. Bir telefon görüşmesi, belki bir telefon bekliyorsunuz, belki bir haber bekliyorsunuz ki e, karşı taraf iki kişi böyle bir sizinle bir görüşmek isteyebilir. Önemli bir konu sonuca bağlanabilir ama tek kişi değil bu, iki kişi var karşınızda. Onu gösteriyor bize. Ve burada birisi hayatınızı çok mu merak ediyor ki dürbünü almış gibi, hızlı hızlı anlatıyorum çok vaktinizi almamak adına arkadaşlar. Dürbünü almış hayatınızı mı gözlemliyor, ne yapıyor, sizi mi inceliyor ki hal ve hareketlerinize dikkat edin. Sizin e, özel hayatınıza müdahale ettirmeyin. Herkesin bir özel yaşamı vardır. O yüzden fazla e, merak etmelerine mahal vermeyin, açık vermeyin karşı tarafa. Böyle bir hayatınızı merak eden birileri var. Ve burada bir tabanca çıkmış. Tabanca sestir, eril enerjidir. Bir eril enerjiyle yaşadığınız bir sıkıntı mı var? Belki beni izleyen bir bayan arkadaş eril enerjiyle bir sıkıntı yaşadınız. Ya da erkek evladınızla alakalı kaygılarınız var. Belki eğitimini yarıda bıraktı, belki evliliğinde, belki sağlığında, belki arkadaş çevresinde bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bunun sıkıntısını dert ediyorsunuz, haklısınız. Kolay bir durum değil. Ama burada şöyle söyleyeyim, el ele tutuşuyorsunuz bu eril enerjiyle. Hani iyileştirmek adına, ona moral vermek adına, destek olmak adına elini tutuyorsunuz. Rabbim herkesin evinde huzur olsun, mutluluk olsun inşallah.
Ve burada bir de arkadaşlar hani e, zıt düşmek vardır. Çok iyi giden bir komşuluğumuz vardı. Çok iyi giden bir arkadaşlığımız vardı. Niye zıt düştük biz? Hani e, ortak paydalarda buluşmuştuk. Yani bir dostluk, bir arkadaşlık vardı. Bir şeyler ters gidiyor ki bir zıtlaşma, böyle bir ters düşme yaşıyorsunuz. Fakat birilerinin böyle bir nifak sokması, dilini uzatması, araya kötü e, bir şeyler, cümleler kurması bu düzeni, bu arkadaşlığı bozuyor olabilir. Dikkat edin kimle ne konuştuğunuza, böyle bir enerji var bu ay arkadaşlar. Kimin yanında ne konuştuğunuza dikkat ediyorsunuz. Kimsenin hayatını didiklemiyorsunuz. Kimse de sizin hayatınızı eşeleyip didiklemesi mümkünse ki e, didiklemeye müsait bir ay. Çok meraklı insanlar var tabii ki. Evet. Şöyle bir de şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğiz. Biliyorsunuz her zaman olduğu gibi. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Şimdi ben e, bir yükü bir yerden bir yere aktarmak istiyorum. Ya da bir problemi bir yerden bir yere atmak istiyorum. Hani kafamı rahatlatmak istiyorum artık. Bunu yapabilir miyim? Hani bana döner döner gelir mi bu sıkıntı? Tekrar tekrar diyorsanız e, arkadaşlar şu sıkıntıyı falan kafaya derte, e, kafaya takmayın. Çünkü böyle bir elinizle kaktırıyorsunuz. Dışarıya doğru gelmiş bu. Fincanın içinde değil, tabağında olduğu için söylüyorum. Böyle bir durum var. Hani sıkıntıyı e, parçalayarak atmak daha iyi tabii ki. Sıkıntıyı sıraya sokmak lazım. Dilekleri her zaman söylüyorum. Dilekleri sıraya sokmak lazım. Sıkıntıları e, sıraya sokmak lazım. Böyle bir her şeyi, e, istekleri, dilekleri sıraya sokmak lazım diye düşünüyorum. İşte burada inşallah bir şeyleri iyileştirerek hayatınızdan kaktırırsınız. Sıkıntı bana yapışıp kalmasın. Kaygı bana yapışıp kalmasın. Ben problemleri dert etmiyorum, e, sahiplenmiyorum gibi gibi bir durum var. Ama tekrar tekrar iki kişiyle problem yaşamışsınız. Tekrar tekrar aynı konu etrafında dönüp durmayın. Aynı lafları, aynı cümleleri kurmayın. Tekrar giden sıkıntılara kapıları kapatın bakalım. Böyle bir durum var burada tabağımızın içinde. Şöyle bir de, şöyle bir de bakalım. Şöyle bir de bakalım. Kartlarımız bugünün niyetiyle bize ne anlatacak, ne söyleyecek bakalım. Evet.
Şimdi arkadaşlar e, telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydederseniz daha çabuk bulabilirsiniz. E, paralarım gitti, paralarımı yediler, paralarım gitti diye böyle bir üzülüyorsunuz. Şimdi insanın duyguları daha önemlidir ama tabii ki para, emek veriyoruz. Allah muhafaza, böyle bir durum var burada. Bir tartışma, parayla ilgili finansal konularda bir tartışma yapılabilir. Alacağınız var ise bir yerlerde bu alacağınız gelebilir. Onu söylemek istiyorum. Devamlı bir şeylerin beklemesi var burada. Devamlı bir beklenti içindesiniz. E, bunu gösteriyor ve diyorsunuz ki ben hissediyorum. Ben sıkıntıların ne olacağını, nereden geleceğini artık bilebiliyorum. Öngörülerim var. Benim de bir enerjim var, hissediyorum. Şimdi sorumluluklar alınabilir, meslek edinilebilir, meslek konusunda işinizle alakalı kaygılarınız olabilir. İşten çıkarılacağım mı, iş yerinde problem yaşayacağım mı gibi gibi konular gündeme gelebilir. Fakat burada diyor ki merak etmeyin, yani yaşama tutunacak bir enerji var burada. Kartımız çok güzel, yaşam çiçeği çıkmış. Ee, o enerji, dualar, niyetler, meditasyonlarla birlikte kendinize olan güveniniz yerine gelecektir diye düşünüyorum. Ve burada paralar, e, belki de bir miras davası, bu tür şeyler olabilir ya da hak ettiğiniz bir iş mahkemeniz olabilir, nafaka mahkemeniz olabilir. Bu konularda bir kazanım elde edersiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada zaten mor enerjisi başlı başına bir huzurun ve paranın rengidir biliyorsunuz. Ve burada ben dengeyi sağlamaya çalışıyorum. Kimseye bir zararım yok. Sadece kendime e, zararım oldu. Yanlış kararlar aldım. Yanlış insanlara gönül verdim. Böyle bir sıkıntı olabilir. Ama şimdi bir olgunlaşma dönemindesiniz. Olgunlaşma öyle pat diye olmuyor arkadaşlar. Zamanla olan bir şeydir değil mi? Bir konuda olgunlaşmak, ehil olmak, ehli olmak, e, bunlar kolay şeyler değil tabii ki. İşte burada e, dünyayı önünüze almış konuşur gibisiniz adeta. Kendinizi bir yormayı bırakın bakalım. Şimdi dünyadaki bütün işleri, bütün sorumlulukları siz alacak değilsiniz ya. Böyle bir rahatlama, bir ferahlama yaşayabilmek istiyorsanız kendinizi çok af buyurun, duygularınızı, kişiliğinizi, paranızı, gururunuzu ne kimsenin egosu altında ezdirin ne de parçalatın. Burada kendi gücünüzü kullanacak ve hayata gücünüzü göstereceksiniz yakınlarınıza ve yaşamda. Ve burada diyor ki sevgi uçsuz bucaksız bir okyanus gibidir. Ve siz cenneti içinizde barındırıyorsunuz. Cenneti de, e, cenneti de cehennemi de zaten bu hayatta yaşıyoruz.
Ve burada cenneti, e, cennetinizi elde etmek istiyorsanız lütfen sevgi dilini kullanarak yaşama bağlanmayı deneyin bakalım. Bir şeyleri iyileştirmek adına e, çarpışmaları, tartışmaları bırakın. E, öz benliğinizle, duygularınızla karar verin bakalım bir şeylere, iyileşeceksiniz. Çünkü insanların size göndermiş olduğu alevler, alev topları, canınızı acıtan sözler artık geldi geçiyor. Yarın demeyin, nice, nice yarınlar geldi geçti. Bir şeyleri ertelemeyi bırakın. İsteğiniz, dileğiniz nedir? Haydi bakalım bugün hayata geçirmeye çalışalım. Mutluluk kılıcıyla böyle bir e, kılıcı sallıyorsunuz sağa sola arkadaşlar. Bu da önemli olan sevgiyi yanınızdakinde bulabilmektir. Başka dallara, başka e, dağlara uçmayı denemeyin. Önemli olan eldeki e, kişiyle, eldeki olayla, eldeki işle mutlu olmayı başarabilmektir. Bazen dışarıda gördüğünüz mutluluklar gelip geçici mutluluklardır. Elinizdeki o sağlam mutluluklara, gerçek olan, gerçekçi olan mutluluklara sarılmaktır. Şimdi bazı olaylara gecikiyorsunuz ki ertelemeler çok yaşamış olabilirsiniz hayatınızda. Böyle sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben mutluluğa geciktim. <coughs> Pardon. Ben mutluluğa geciktim. Bir şeyleri ertelediğimin farkındayım. Belki egom, belki söylemlerim, belki yanlışlıklarım. Hepimizin hataları var hayatta. İşte burada ne olursa olsun ben görünmez bir kaleyim. İçimde bir şeyleri iyileştirmeye çalışıyorum tabii ki. Bazen duygular içinde kaybolmak diye bir cümle vardır. Öyle değil mi arkadaşlar? Kaybolursunuz, bir çıkış yolu ararsınız, hatalar yaparsınız. Bir kafesten bir kuşun çıkması gibi düşünün. Çırpınıyor çıkmak için, kapıyı görüyor fakat çıkışı yapamıyor. Kanatlarını kenarlara çarpıp kırıyor. Hatalar hepimiz için. İşte burada diyor ki merak etmeyin. Birlikte bir şeyler başarabilirsiniz. Belki yanınızdaki sevdiğinizle, belki anneniz babanızla, belki evlatlarınızla bir şeyleri başaracaksınız iyileştirmek adına. Böyle bir düşünceler içinde kaybolmayın. Bırakın düşünceleri, serbest bırakın bakalım. Serbest bıraktığınızda zaten güzellikler size gelir. Muhteşem bir oyun içindeyim sanki. Ben oyuncu muyum? Nasıl oynayacağımı da bilmiyorum. Herkes bir rol kesiyor bana, rol yapıyor. Bunun farkındayım. Ne olur diyorsanız merak etmeyin. Öyle muhteşem bir elbise giymişsiniz ki üzerinize. Burada olağanüstü bir güzellikte harekete geçeceksiniz. Hayatınızda güzelliklerin olması size e, şunu söylemek isterim. Hani Rüzgarın gelip de e, sıkıntılı, berbat, üzüntülü bir durumdan kurtarması gibi. Tozları, pislikleri, ölü yaprakları atıp gitmesi, alıp gitmesi gibi. Ve siz uçan bir ok gibisiniz adeta. Bazı şeylere karar vermek istiyorsunuz. Hızlı karar vermek sizin e, için sıkıntılı olabilir. Hızlı hiçbir şeye karar vermeyin bu ara. E, rüzgarın yönüne göre hareket etmeyin. Mantığınıza göre hareket edin. Ve burada bir kader çarkından bahsediyor. Hep birileri oynadı kaderimle. Bırakın da bir kez de ben seçeyim, seçilmeyeyim, ben seçeyim, ben yapayım, ben mutlu olayım bakalım şu hayatta diyorsanız eğer, merak etmeyin. Burada siz seçilmiş bir insansınız. Hayatınızda güzellikleri alır, hayatınıza mutlulukları yaşarsınız. Siz kendi talihiniz olmayı başaracaksınız. Bunu gösteriyor bize. Talihiniz olacaksınız. Bir şeylerde şansınızı denemek olur mu? Olabilitesi var mı? Gibi düşünceleriniz varsa merak etmeyin. Çünkü kalbiniz huzur buluyor. Abdal olmak lazım bazen. Öyle değil mi arkadaşlar? Abdal ol ki kalbin huzur bulsun diye de kalbimiz, e, kartımız anlatıyor bize. Şimdi burada güçlü insanlarla, size yarar sağlayacak insanlarla yola gitmek çok güzel bir şey değil mi? Ve burada elinizde bir kavalın olması, kavalı çalıyorsunuz. Kendi şarkınızı kendiniz oluşturacaksınız. Hayat bir şarkı gibidir arkadaşlar. Mutlaka bir girişi gelişmesi sonucu olacak tabii ki. Bir anlam katacak, bir duygu katacak bizlere. Biz de onu yaşayacağız. Önemli olan cesaretli kalmaktır. Ben korkudan daha güçlü ve şüpheden daha büyüğüm. Ben ışığım ve ışık olarak kalıyorum. Rabbime güveniyorum ve hayatın imtihanları karşısında dimdik duruyorum diyorsunuz. Her zorlukta büyüyorum ve daha akıllıca düşünüyorum. Ben yeni bir hayatın varlığıyım diyerek yola devam ediyorsunuz. Rabbim gittiğiniz yollarda ayağınızı taşa değdirmesin. Sağlık, mutluluk, huzur ve para versin. En önemlisi de sağlık versin arkadaşlar. Tabii ki çok çok önemli. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Çok çok sağ olun. E, mesajlarınızı bekliyorum. Küçücük bir yorumunuz bile benim için çok önemli. Videomuzun öne geçmesi açısından YouTube'da. Instagram'da falımda ne var Sevim olarak karşınızdayım. Küçük harflerle bitişik falımda ne var Sevim. Siyah bir logo çıkacak. Lütfen orayı takip edin. Orada çekilişler yapıyorum. Özel açılımlar hediye veriyorum tabii ki. Bir de YouTube hesabım falımda ne var? sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorum. Yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorum. Biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorum diyorsanız Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Sizleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.